Hayatımın hiçbir anında özgür irademle Cat Stevens dinlemişliğim yok garip bir şekilde. Herhangi bir şarkısına aşina bile değilim ama bir gün eşimle sahaf gezerken bir kitabına rastladık ve iki dakika inceleme fırsatım oldu. İslam'a dahil olduğunda yaşı henüz yirmi dokuzmuş. İslam'ı tüm zerafeti, sadeliğiyle yani özüyle benimsemiş bir insan. Kendi hikayesi ve fikir yapısını anlatırken İslam'ın doğru anlaşılması için yaptıkları çalışmalara ömür harcamış insanlara selam durmadan geçemeyecek kadar ince ve hürmetli. Peygamber karakteridir. Bilgiye, öğrenmeye ve öğretmeye olan sevgisi, uğradığı her türlü haksızlığın getireceği kızgınlık ve hırsa set çekebilmiş. Kur'an'daki İslam'ın dünyada mevcut olan ve zaman içerisinde var edilen çatık kaşlı Müslüman imajıyla uzaktan yakından alakası olmadığının ve Müslümanlara bunun tekrar hatırlatılması gerektiğinin farkında. Sadece müzik konusuna değinebilecek, ayet ve sahih hadisleri anlamak için bile minimum yirmi beş yılını araştırmaya vakfetmiş bir insan. Kur'an'ın kalanının da tüm sadeliği ve güzelliğiyle anlaşılabilmesi için ömrü boyunca çalışmış biri. Sanatın, estetiğin ve bilimin İslam felsefesinin temelini oluşturan ve İslami yaşantının tamamının besin kaynağı olduğunu da biliyor.